Kötü park görüyor musunuz? Biraz yavaş nefes. Bir tık. Nox'u bir süre daha erteliyorum en azından. Bilmiyorum, evde giyip herhalde döveceğim ya da askerde yapıyorlar ya, botları dövüyorlar. Biraz şu ağaçtan kurtaralım kendimizi. Kayıt. Send it. Hı. Sektörden çıkış yapıyoruz. Got you bro. Chimkins ha? Family of Chimkins. Çok chill sürmeye çalışacağım. Kendimi gözlemleyeceğim. Sizlere de bütün hatalarımı raporlamaya çalışacağım. Biraz toprakta gezdim. Evden çıktıktan sonra. Toprak kayıtlarını henüz hiçbir platformda paylaşmak istemiyorum. Çünkü çok fazla şey deneyip çok fazla yanılıyorum. Ve kamera etkisi insanı bazen ister istemez buna dikkat etmeye çalışıyorum. Yani bende herhangi scripted bir şey yok. Şunu bir geçeyim de. O yüzden scripted ya da şu konsepte bir video çekeyim demiyorum. Evden çıkıyorum. Kayda giriyorum. Selam Dogi. Ona göre sonra editte karar veriyorum. Creative process. Değil mi? Burada hep su var. Burada bir kaçak var bence. Yani haftanın her günü herhangi bir saatte burada sürekli su oluyor olması İZSU'ya bir şeyler söylüyor olmalı. Ama belli ki ben İZSU'dan daha çok geçiyorum buradan. Şu ana kadar kafamda herhangi bir şey kurmadım. O yüzden buraları ısınmaya sayarsınız. Uyudum. Viteste uyudum. Hata. Konumum bir tık hatalı gibi. Hiçbir şey yapamıyorsam sabit bir çizgide o çizgiyi korumaya çalışıyorum. Ya da en azından seçtiğim çizgiye sadık kalmaya çalışıyorum. İçerisinde herhangi bir tehlike içermiyorsa o virajı, o anı geçtikten sonra kafamda neyi yanlış yaptığımı düşünüyorum. Bu kayıtları da çok fazla izliyorum. Burada önemli olan burayı boşken en son sağa gelip şöyle bir kanalı süzüyorum. Dediğim gibi chill. O yüzden herhangi bir send it. <laughs> Bu dilime yapıştı, nereden yapıştığını bilmiyorum.
Neyse, gamer diyordum. Onun dışında bir süre Lego yaptım. Yine ameleliği çok aslında, çok kompleks ve zor bir hobi değil. Yazılımla uğraşıyorum. Yeterli mi? Serbest, serbest ve serbest. Bir. Burada geçen şurada traction control. Şunu görmemiştim çünkü. Serbest ya. Bu aynaya şey astım. Kaskımı astım, o yüzden görüntü biraz zayıf. Neden motosiklet kullanıyorsun değil mi? <laughs> Orada mısın? O senin muadilin mi? Bence değil. Beni gördü mü? Bence gördü. Bir tık yollanabiliriz. Biraz Tesla götü izleyelim beraber. Elon Musk's finest creation. 30 kaç plaka o? Uşaklı. Devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? Gülbahçe'ye. Gülbahçe adeta bir Greenwich değil mi? Can we cruise here? And adjust this. <laughs> Bazen arkadakiler bu selam alma işini öndekilerden devralıyorlar. Sağa doğru tatlı tatlı. 6 çok. 5. Quick shifter. Hafif gaz. Burayı dün 2 ile döneceğime söz verdim. Aa, bu da 2. O debriyajı biraz daha yavaş bırakmalıydım. Serbest. Bir daha bakıyoruz. Jandarma kontrol. Saygılar, saygılar ve sevgiler.
Şimdi dün şu kafede duramadım. Bugün o kafeye gitmek istiyorum. Bir kahve içeceğim. Ada etrafında dönen araca yol ver. Sol taraf müsait. Normalde aslında şu sinyalle giriyor olmam gerekiyor. Lütfen özellikle şehir içinde bir yerde lamba yoksa ve o bok varsa lütfen rica ediyorum. Artık çok yorulduk değil mi? 4. Hafif gaz. Bak şimdi yarım kullanacak bu şehirde değil mi? Önlemimi aldım. Telefona bakıyordu aynı zamanda. Ya da bakmaya hazırlanıyordu. Palyo araba biraz sola mı çekiyor ne? Selam kızlar. Benzin dün aldım. Bir daha almıyorum. Kim çalışıyor pompada bugün? Ona bakıyorum. O abi motoru çok seviyor. Beni o kadar sevmiyor ama. Burası bir... O abiler abiler. Bir trafik cehennemi, bir kaos cehennemi. Bir motorcu için buradan stres olmadan geçmek neredeyse imkansız. Ama bugün ekstra bir sakin. Sanırım gençler dün patlamışlar gece. Ve hala kalkamamışlar. Kapı yok, dayı var. <clears throat> Şimdi mesela bak yol sağdan daraldı. Benim orayı taciz etmem lazım. Değil mi? Mesela şurada müthiş bir giriş var. Ve buradan bazen zebani gibi çıkıyor. Mesela bak şu Yuki'nin arkasındaki abla sabredebilecek mi? Abiymiş. Geçiyor abi motorum bak. Buradan da geçiyor. Bu motor her yerden geçiyor. Sen gönderebiliyorsan. Send it. Dışarıya ne kadar ses gidiyor onu bilmediğim için. <laughs> Neyse. Efendi efendi götün götün uzuyoruz arkadaşlar. Bir daha arkadaşlar demeyeceğim. Bir daha dersem. Wow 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 cowboy. Wow, bak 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 cenaze arabası görüyor musun? Beni gördü ama orayla sohbet ediyordu. Yani yeni bir seviye, saygılar. Hakimdi ama yani benim orada olduğumu. Çok enteresan. Kararı verdi ve beni unuttu herif. Keşke ben de böyle olabilsem. Yasemin Urla burası niye bu kadar işlek oğlum? Ha, çünkü dayılar taş oynuyorlar yine. Abi Egeliler niye bu kadar taş, kağıt, makas oynuyor ya her yerde? Bir çıkın oğlum lan dünyaya. Yani o kadar mı kötü vaziyet? Biz burada yatarız. Ben kafa selamcıyım. Ben girdim oraya. Send it. Kaldırdım, öldürdüm. Boşunu yavaşça aldım. Sağ ayak açtım. İttirdim. Şşş, kimseye söylemeyin. Bunu açmam gerekiyordu.
Ateşleme off. Soyunma session. Ne oluyor lan? Anyway. <laughs> Kayıt off.